Merhaba, benim adım İbrahim. Bak, burada Pepee var ve bizim arabayla yolumuz var.
Hadi araba, hadi daha hızlı, daha hızlı araba. <laughs>
Bu çok güzel. Aa, benim bir fikrim var. Gel araba gel. <laughs> Buraya bir tünel. Ve şimdi de araba için köprü yapacağım. Evet ve köprümüz hazır.
Vay canına İbrahim, çok güzel oldu.
Evet Pepee, hadi kontrol edelim. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Bak bende ne var? Bu bir dinozor kafası. Onunla tünel yapacağım.
Vay canına! Dinozor! Gerçek bir dinozor! <laughs> İbrahim, araba tünelden geçerse bir şeyler olabilir mi?
Hı, bu çok ilginç. Hadi arabayı koyalım ve birlikte bakalım.
Vay canına, tünel işe yaradı.
Evet, gerçekten tünel işe yaradı. Bak, araba dinozor araba oldu.
Vay canına, dinozor. <laughs> İbrahim, benim bir fikrim var. Hadi gel.
Ha, acaba Pepee'nin fikri ne? Hadi sen de gel.
İbrahim bak, burada birçok araba var.
Evet Pepee, çok araba var. Peki bu arabalarla ne yapacaksın?
Onları tek tek tünelden geçireceğim ve dinozor yapacağım. Öncelikle bu arabayı alıyorum. Ve ikinci arabamız beton kamyonu.
Ve şimdi de bu kamyon. Hah, işte burada.
Ha, tamam tamam, hadi gidelim. Hadi birlikte bu arabayı dinozora çevirelim. Ha, bak bu araba bu tünel için çok büyük.
Olamaz. Arabam dinozor olmayacak. <laughs>
Pepee, merak etme, benim bir fikrim var. Arabalar için tünel yapacağım. Hem de çok büyük. Evet, ben tüneli yapacağım ve Pepee çok mutlu olacak. Evet, bence hazır. Ha! Mükemmel oldu. Ve tünelimizin dinozor olması için yukarıya bunu koyuyorum.
Vay canına, çok ilginç. Acaba tünel işe yarıyor mu?
Evet Pepee, hadi birlikte bakıp deneyelim.
Vay canına! Araba dinozor oldu. İşe yaradı.
Evet, tünel işe yarıyor. Hadi sıra diğer arabada.
Yaşasın! Benim canım dinozor arabam.
Evet ve sırada kamyon var.
Vay canına! Yeni bir dinozorum oldu. Hem de çöp kamyonu gibi. Ve şimdi de sıra son arabada.
Evet, hadi son arabayı da tünelden geçirelim.
Vay canına, bütün arabalar dinozor oldu. Acaba ben tünelden geçersem ne olur? İşte tünel burada. Oy, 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 oy.
Pepee, ne yapıyorsun? Dur dur.
Oh, yaşasın. Dinozor oldum.
Sen de gördün mü? Pepee dinozor oldu.
Ben dinozorum.
Hayır, bana gelme. Gelme bana dinozor.
İbrahim, bu benim Pepee. <laughs>
Pepee, seni dinozor zannettim.
Ben yarım Pepee yarım dinozorum. Pepee zor. <laughs> Pepee zor. <laughs>
Bence bu tünel çok güzel. Neyse neyse, ben yapmayacağım. Ben İbrahim'im. Hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Bir sonraki videomda görüşürüz.